Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri takdim ediyoruz. İşte sevilen oyuncularımız kamera arkası birbirinden güzel pozlar verdi ve tabii ki bu görüntüleri fanlarıyla paylaştılar. Ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen ve yeni sezonu büyük bir sabırsızlıkla beklenen bir dizi. 9 Haziran Çarşamba akşamı Fox TV ekranlarında olacak 40. bölüm şimdiden merak konusu ve bugünleri fragmanı gelecek. Akşam maalesef fragman haberi versek de fragman gecikti. Galiba dizimize nazar değdi. Çünkü teknik bir arıza çıktı ve fragman bugüne kaldı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutun.